Başım döndü.
Ay pardon, özür dilerim.
Aman, aman, aman.
Düşüyorum galiba, düşüyorum. Ay düşüyorum, ayağım kaydı. Ay çok kötüydü bu.
Hazır mısın?
Hazırım ve çok heyecanlıyım.
Sevgili Mert, senin için çok zorlu ama izleyicilerimiz için çok keyifli bir bölüme hoş geldin kardeşim.
Evet. Zemin. Hadi bakalım. Korkuları dedin, yüzleşeceğim dedin.
Ha, keyiflerimiz nasıl?
Gayet güzel. Ya biraz tabii heyecanlandım.
Biraz heyecan var, o olur.
<laughs>
O olur abi.
Gerginim biraz.
Gerginsin.
Evet, korkuyorum çünkü. İlk defa.
Yaşayacaklarından dolayı bir gerginlik var.
Evet, aynen. İlk defa çünkü üzerine gideceğim bu durumun.
Hı. Bu videomuzda yükseklik korkusu olan, yani akrofobisi olan dostlarımızı bir araya topladık. Sen de onlardan bir tanesisin zaten.
Anladım.
Sen bir gergin misin?
Yani o yükseklik aklımda canlanıyor.
Ve amacımız bu videomuzda sizlerin bu fobisini yenmeye çalışmak. Peki abi, senin yükseklik korkun ne derecede?
5. 6. kat, hatta asansör yukarı çıkarken artık karnımda bir şeyler de yukarı çıkmaya çalışıyor.
Öyle mi?
Tabii yani evet, yani diyor çıkma yukarı.
Karnında bir şeyler yukarıya çıkmaya çalışıyor.
<laughs> Biz burada iyiyiz. Sen çıkma yukarı.
<laughs> Elim ayağım titriyor ve hani gondolda bayılma raddesine gelebilecek bir seviyede yükseklik korkum. Tabii aşmaya çalıştım. Pek olmadı.
Ben bir kere otelin çatısına çıkıp kendimi, kolluklarımı Süpermen zannedip işte böyle pelerin zannedip arkamdakini atlıyormuşum. O yüzden de bana çok güzel bir yükseklik korkusu aşılamışlar.
Ya ben açıkçası 3. katta bile çizgilerden dolayı aslında sanırım. Binaların hatları, işte aşağı doğru bakışınız falan o biraz korkutuyor aslında. En azından benim özelimde böyle. Bir geriliyorum, kanım çekiliyor.
Benim yükseklik korkum korkunç derecede. Yani bu bende bir travmadan ya da küçüklükten yaşadığım bir şeyden değil, doğduğumdan beri böyle. Ve balkona çıktığımda bile nefes alamıyormuş gibi hissediyorum. Gökdelenin tepesini hiç düşünemiyorum.
Mesela balkon dediğin kaçıncı kattan bahsediyoruz şu an?
Hiç fark etmez. Yani ben her an düşebilirim her yerden gibi bir hissin içindeyim, <laughs> evet.
Birinci kat. Gerçekten mi? Uçakla aran nasıl?
Hiç binmedim. Hiç cesaret edemedim ona. 8-9 saat otobüsle gittiğimi biliyorum ben yani o uçak korkusu yüzünden.
Sizlere bu videomuzda bu fobinizi yenmek için maruz bırakma metodunu uygulayacağız. Sizleri seviye seviye farklı yüksekliklere maruz bırakacağız ve fobinizi yenmeye çalışacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Bugün abi VR, yani sanal gerçeklik gözlüğüyle dağların, gökdelenlerin zirvelerine çıkacaksın. 1 metre 2 metre değil. 5 kilometre 10 kilometre yukarılara çıkacaksın.
Tamam.
Kuşlarla birlikte uçacaksın. Öyle bir deneyim seni bekliyor.
Tamam.
Mutlu muyuz?
Hayır. <laughs> Biraz korkuyorum ama halledeceğim.
Sen ne zaman rahatsız olursan, ne zaman bırakmak istersen vesaire söylemen yeterli zaten.
Tamam.
O anda direkt iptal edip yarıda bırakabiliyoruz. Hiçbir sıkıntımız yok. Hazır mısın? Başlayalım mı?
Hazırım, başlayabilirim.
3 farklı seviyemiz olacak. İlkinden başlıyoruz. Gözlüğümüzü takalım.
Eyvah.
Benim kafa biraz büyüktür ama.
Ne görüyorsun önünde?
Yani güneşi görüyorum sanırım. Bir alev tabakası gibi bir şey var. Yani ona benziyor. Magma da olabilir.
Çevrene bakar mısın?
Hadi. Evet.
Tersi dönmem lazım. <laughs> Oo. Ya burası bayağı bir sıkıntı ya.
Ay çok korkunç.
Şu an mesela çok ürkütücü geliyor mu şu an bu görsel?
Şu an yaklaşamıyorum.
Kalbim hızlı atmaya başladı bile. Yani çok aşağı bakmak <laughs> istemiyorum şu an.
Ay elim titriyor.
Senin elin bayağı titriyor kız. Çömelmek ister misin yere?
Şu an çömelemem. Çok ucundayım, düşecek gibi hissediyorum.
Oyun olduğunu bildiğim için hayatım bu oyunu oynamakla, böyle oyunlar bu değil de. Geçtiği için mesela al bunu böyle aynen çıkıyorsun tamam.
Heh.
Hello.
Abi zirveye kadar.
Ay tutundum. Ay çok korkunç. Dönüp bir baksam mı acaba? Ay keşke bakmasaydım.
Bak bakayım.
Ne gibi hissediyorum biliyor musun?
Ne gibi?
Asansörde böyle aşağı inerken böyle boşluk olur ya içinde.
Hı hı.
Ayaklarımı niye görmüyorum? Keşke ayağımla da basabilsem.
Bir bak bakayım aşağı.
Ay bakmıyorum. <laughs>
Bir aşağıya bakabilir miyiz? Yani ne kadar yukarıya çıktığımızı en azından bayağı tırmandık.
Çok korkuyorum şu an.
Tamam bakma, bak hala bakıyor ya.
Ay çok...
İşte asansörde, elim titriyor biliyor musun?
Görüyoruz evet.
Asansörde <laughs>
Abi asansörde ne oldu ya?
yer kalmadı, çıkamıyorum.
<laughs> Asansör, asansör. Nasıl kalmadı ya? Kaldır bakayım kafayı. Bak orada beyaz çizgi var. He.
Asansörde <laughs> aşağı inerken için böyle boş olur ya, öyleyim.
Hala asansör.
Ben biraz yan yan gidebiliyorum.
Bu arada nedense yükseklik şeyi geldi lan şu an. Evet, demek ki o bir şey diyeyim mi sana?
Oğlum şu an boşluktasın çünkü.
Gözümün kenarıyla baktığıma gerçekten inandım bir anlık <laughs> olarak. Hani anladın mı?
Mesela şu anda aşağı... Allah! Oğlum yılan.
Yakalandık ya. Bunu yakalayıp atamıyorum ben onu.
Yılan, yılan! Yok. Git sola git. Sola sola.
Dur kaçayım o zaman.
Kaç oğlum kaç.
<laughs> Yok ya, akıl alacak gibi değil yani burası. <laughs> Sanırım çıkacağım.
Çık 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 çık.
Yok. <laughs> Oo.
Hop hop.
Oo, oo.
İsmail. Kamera gidiyor.
Hayır şu an sağa doğru ilerlerken biraz da aşağıyı görüyorum. Daha da tedirgin oluyorum. Bacaklarım titriyor. Şimdi bakacağım aşağı.
Bak bak.
Keşke bakmasaydım. <laughs> İlerleyemeyeceğim galiba daha fazla.
Kafanı komple arkaya doğru çevirebiliyor musun mesela? En arkanda ne var?
Ay bacaklarım titriyor.
Tamam, tamam, tamam. Evet.
Senin adın neydi?
Bana mı diyor? Söylemeyeceğim.
<laughs> Şu an her şeyi unuttum.
Ya gerçekten ilk defa bir çekimde böyle bir şey yaşadım ya. Adımı unutan.
<laughs> Ay, aşağıda bakınca aynı şey oluyor. Şu an çok dengesiz hissediyorum.
Tövbe estağfurullah.
Uf.
Oğlum altında su ha.
Evet, o biraz rahatlatıyor da. Yani buradan su beton etkisi yaratır.
Oğlum gerçekten düşmeyeceksin.
Düşecekmiş gibi hissediyorum. Çok gerildim ya.
Şu an gergin misin?
<laughs> Çok gerginim.
Ellerin terli mi mesela şu an?
Şu an terliyor. <laughs>
Ben buradan zıplayacağım mı?
Hı.
Nasıl zıplayacağım?
İyice aşağı doğru. İttireceksin. Hop. Sana helal. Hop! İyi misin?
<laughs>
İyi misin?
Tamam, iyiyim.
Ay ama çok zor. Ya düşersem? Aa! Şu an galiba bitti. <laughs> Çünkü sizi görüyorum şu an. Ve düştüğümü anlamadım çünkü yeri gördüm.
Hep öyle mi duracaksın?
Tamam, dur. Yeri hissedeyim biraz. <laughs>
<laughs> Ya kızım ya. Evet, hoş geldin aramıza.
Çok zordu. Bacaklarım titriyor.
Otur, çömel yere. Otur şöyle bir rahatına bak.
Ah yerdeymişim.
Heh.
Ne kadar zordu ya.
Kalp atışı nasıl şu an? Çok kötü değil mi?
Gerçekten nasıl düşüyor gibi hissedebilirim yani. Çok saçma. Evet.
<laughs> Nereye bakıyorsun?
<laughs> Biraz etrafım.
Biraz çömel yere. Şöyle bir konuşalım seninle.
Evet, bence de.
Bir şöyle bir dinlen.
Doğru.
Aynen. Ne durumdasın? Gülüyorsun ama
Şu an gülüyorum ve <laughs> sinirim bozuldu o yüzden. Ellerim hem terledi hem buz gibi oldu. Arkama bakamadım zaten belli bir süre. Sürekli şey yaptım, hani mümkün olunca buraya odaklanmaya çalıştım ki arkada evet ilk başta durduğumda arkamı döndüğümde çok gerdi. <laughs>
bayağı gergindi, evet. Kalbin nasıl?
<laughs> Şu an çok fena atıyor. Ama iyiyim. Oh yerdeyim. <laughs> Şu an sırılsıklamım zaten.
<laughs> Yere falan dokunuyor.
O anki panik ve korkudan insan dışa vuramıyor onu. Hani içine içine yaşama vardır ya korkuyor.
Evet.
Öyle yani. El ayak buz gibi ama dışarı bağıramıyorsun.
Bu arada senin yani o el titremesi değildi senin yaşadığın.
Benim evet ben bayağı elim <laughs> böyle hissettim yani.
Şöyleydi yani. Evet evet, bayağı ciddi şeydi yani. Evet evet.
Hissettim bayağı.
Durdurmak bilmedi.
Tırmanma anında şöyle düşündüm. Karadenizliyim ve fındık tarlalarında geçti hayatım. Fındıklıkta gibi düşündüm kendimi. Fındık topluyorum. <laughs> Şu an fındık topluyorsun diye ve bizim fındık tarlaları da böyle bayır olur.
Evet.
Kendimi öyle düşünerek biraz motive ettim ama arkama ya da aşağı baktığım an berbat yani içim, midem havaya kalkıyor gibi. Boşluk hissi yani. Çok kötü.
Evet.
Ama iyiyim, iyi olduğumu düşünüyorum.
Yani yine oldu. Hiç sıkıntı olmadı diyemem yani. Yendim diyemem korkum ama Azaldı biraz daha.
Azaldı. Biraz azaldı diyebiliriz.
Aynen.
Şimdi tabii korku seviyemiz abi seviye seviye üste biz taşıyacağız bunu. Şimdi birazcık basit bir şeyle başladık aslında.
Ya bu başlangıç. Tamam.
Şimdi bir level daha üste çıkıyoruz. Yine bir tırmanma oyunu. Yine aynı oyunla devam edeceğiz.
Ay çok yüksek burası ya. Dağın, neredeyse dağla aynı yerdeyim.
Şu anda bir gökdelenin kenarındasın abi.
Oo, bu tarafa hiç bakmamıştım. Bu <laughs> daha da kötü burası.
Şu andaki durumun nasıl? Şu an bayağı aslında.
Şu an sadece buraya bakmak istiyorum. Şöyle karşıma bakmak istiyorum.
Of. Bu insan harbiden düşecek gibi oluyor ya.
Gerçekten mi?
Cidden düşecek gibi hissediyorum. Bir de oyun olduğunu bildiğim halde.
Mesela evet gerçekten şuradan mesela gerçekten beni biraz etkiliyor şu an hissediyorum. Yani bütün beynim diyor ki oraya basma sakın oraya daha basma oraya diyor.
Şuraya azıcık gitsem ne olur acaba? Bir yandan da yenmek istiyorum. İşin kötü tarafı bu. Ya düşersem? Şu an çok korkuyorum. Şu an o kadar korkuyorum ki her an böyle ayağımın altındaki şey kırılacakmış gibi hissediyorum.
Yine tırmanma oyundayız abi.
Tamam.
Zaten oradaki yine girintileri çıkıntıları görüyorsun.
Evet.
Onlara elini uzatarak tırmanacağız.
Şu an bile heyecanlıyım. Cidden görmediğim halde yukarı çıkmak bile geriyor beni.
İyi, tırmanalım.
Hadi bakalım.
Deniyorum.
Dene bakalım.
Ay ayağımın altı oynuyor sanki.
<laughs> Şimdi bir bakmam Allah'ım.
İyi misin?
İyiyim, bir dakika.
Ne yapıyorsun ayağınla?
Azıcık <laughs> sola gitmem lazım. Ki şurayı görmek için.
Bir alıştın gibi değil mi sanki?
Şu an iyiyim, evet gerçekten.
Evet.
Daha iyiyim. Deminkinden daha iyiyim yani. Tutundum.
Helal kız.
<laughs>
Helal olsun. Allah'ın bir fobiyi mi yeniyoruz yoksa?
Hiç arkama bakmamam lazım. Böyle gidebilirim.
Aşağı kesinlikle bakmayacağım.
Duygu, bir aşağı baksana.
<laughs> Ay çok zor. Ay çok zor, çok yükselmişim yukarı şu an.
Ayaklar titriyor mu biraz?
Ay keşke bakmasaydım.
<laughs> Elim titriyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Sadece elinde galiba ayağın da titriyor.
Yani <laughs> bir dengemi sağlamaya çalışıyorum da. Çok gergin bir ortam ya burası.
İyi misin?
<laughs> İyiyim, vücudum titriyor.
Dön abi.
Uf. Ya artık yani
Bir daha bak, bir daha bak yere. Bir daha bak yere.
<laughs> VR'ın içinde gözümü kapatıyorum.
Belime ağrı girdi biliyor musun?
Gerçekten mi?
Evet. Hani gerçekten taşıyorum vücudumu şu an.
Bir şey söyleyeyim mi? İyi de oynuyorsun ha.
Şu an düşmemek için her şeyi yapabilirim.
<laughs> Ölümüne tutunuyor değil mi?
<laughs> Gerçekten şu an.
Şu an vücudum ter döküyorum. Dizlerim titriyor. Ve oraya gerçekten tutunuyormuş gibi sıkı sıkı tutuyorum şu an.
Ha sen şu an elindeki kolları bayağı sıkıyorsun.
Evet.
Oğlum çok şey bak gerçekten şu an şunları da bırakacağım. Çok keyifli oğlum gerçekten şu an hissettiğim gerçek yani.
<laughs> Ay pardon, özür dilerim. Oğlum bu çok saçma geliyor size, farkındayım ama bana gerçekten gerçek.
Estağfurullah abi, estağfurullah. Sadece annemi şey yapmasaydın.
Pardon, senin o zaman özelinde bir daha yaparım mı? 2 dakika dur.
Tabii bir daha yap.
<laughs> Oğlum, çok acayip bir his, anlatamam size. Neyse kapadım konuyu.
O sen niye aşağı düşmüyorsun hakikaten ya? Şu an çok cani gözüküyor olabilirim. <laughs> Birer birer ellerini bıraktırıyorum kıza resmen ama.
Düşecek. <laughs> Tamam, yere çökeceğim hemen, tamam mı?
Tamam. 1, 2, 3.
Oh. Ay, yere bakmamam gerekiyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok kısa sürdü ha. Keşke slow motion falan göster.
Oh. Hayır, ben yere baktım bir de aşağıyı görerek düştüm yani. Of.
İyi misin? Gözlüğü çıkartabilirsin Ceyda.
İyiyim. <laughs> Başım döndü.
Bu oyunu da finalize edelim.
Salayım emin misiniz?
Sal yani, salabilirsen tabii.
Fiziksel olarak da düşebilirim.
<laughs> Hayır hayır.
<laughs> Allah, bakamadım.
Çıkarıyorum.
Çıkarabilirsin. Oh.
Ter içindeyim.
Hoş geldin aramıza. Bırak yere onları, bırak bırak. Bırak yere. Otur abi, otur yere ya, otur. Otur. Oh.
Ah, biraz oturmam lazım.
Oh.
Çok fenaydı. Bu çok korkunçtu ya.
Birazcık daha fazla zorladı diyebilir miyiz senin için?
Tırmanırken zorlanmadım. Daha önceki daha kötüydü yani ilk yaptığım.
Dağa tırmanma.
Evet aynen. Çünkü o şey gibi çok dengesiz gibi. Bunda bayağı tutunma yerleri var yani.
Bu dağdan daha korkunçtu bence. Çünkü aşağıyı açıkça görebiliyorsun. Dağda en azından hani böyle kum falan ya, kahverengi.
Evet.
Bunda her şey çok netti. Mahvoldum.
Nabzım şu an kaç hiçbir fikrim yok. Kalp atışlarımı hissedebiliyorum.
Şu anda hala daha bir heyecan var o zaman için.
Hala var ve ayaklarım şu an sanki yerde değilmiş gibi hissediyorum.
Beni tetikledi nedense bilmiyorum. Daha mı gerçek geldi, daha mı aşina olduğum ortamlar oldu bilmiyorum. Öyle böyle atlarken şey oldum lan, korktum gördünüz yani.
Evet.
Şeyde.
İşte zorlamayı şey yapıyorum, zorlamaya çalışıyorum ama yine de bakamıyorum arkama. Yani şey, dengem bozuluyor böyle.
Evet.
Dengemi kaybeder gibi oldum da.
Evet. Evet.
Arka taraf çok fena ya.
Geri dönüp bakma işini hiç yapmamaya çalışıyorum. Çünkü öyle hayal etmiyorum yani. Gökdelende değilim, uçurumda değilim, hiçbir yerde değilim.
Neredesin?
Tarladayım. <laughs> Fındık tarlasında.
Senin kaçış noktan fındık tarlası değil mi yani? Evet.
Evet aynı. Ya çocukluğum orada geçti ve aynen öyle rahatlıyorum.
Evet. Öyle rahatlıyorsun.
İyi hissediyorum.
Hı hı.
Beni mahvetti. Yani o kadar yüksek ki ve aşağısı o kadar net gözüküyor ki hele tırmandıktan sonra baktığımda o ayağımın altındaki şeyi de göremeyince çok tedirgin oldum.
Evet.
Zaten orada ensem artık sırılsıklamdı.
Yoruldum. Kendimi gerçekten vücudumu taşımış gibi yoruldum. Şu an yorgunum yani.
Hı hı hı.
Ama daha iyiyim bence. Üzerine gitmek iyi de hissettiriyor bir yandan.
Evet.
Çünkü evet hani bir şey yok şu an Ceyda. Sıkıntı yok diyebiliyorum kendime ama zor tabii ki birden bu kadar yüklenmek yani.
Şimdi son oyunumuz ulaşabileceğin en ekstrem yerlerden bir tanesi olacak. Belki görmüşsündür, VR'da çokça aslında denenen bir oyun ama ilk defa herhalde bunu biz ya da Türkiye'de de globalde bilmiyorum, yükseklik korkusu olan insanlarla bunu deneyeceğiz. Ve bakalım ne kadar dayanacaksın, yapabilecek misin onu göreceğiz. Hazır mıyız?
<laughs> Hazırım, tamam.
Güzel bir deneyim seni bekliyor abi. Gözlüğümüzü takalım. Şu anda zemindeyiz. Şu anda bölümün en rahat kısmındasın herhalde, değil mi yani?
Evet. Bu beni daha çok tedirgin ediyor aslında. Sanki sürprizi sona saklamışsınız gibi.
Gerçekten. Arkanda bir tane asansör var. Şu anda asansörün içindesin.
Eyvah.
En üst kat tuşuna basmanı istiyorum. Ve seninle beraber bir gökdelenin en üst katına çıkacağız. Müzik rahatlatıyor mu?
Çok değil.
<laughs> Şaka yapıyorsun. Yok, mümkün değil. <laughs> Mümkün değil. Buna çıkmayacağım herhalde, değil mi?
<laughs>
Nasılsın Okan?
Çok gerginmişim.
Önümde bir tahta var.
Evet.
<laughs> Galiba benden orada yürümemi istiyorsunuz.
Devam et. Bravo.
<laughs>
Bakamıyorum ama yukarıda bakınca geriliyorum.
Öyle mi?
Yani yukarı bakınca da korkuyorum şu an. Çünkü aşağısını hissediyorum.
Ama bir şey değil. <laughs> Azıcık yamuksa aşağı düşerim.
Ne?
<laughs> Sizinki biraz yamuksa aşağı düşebilirim.
Hayır hayır, yamuk değil ya. Yamuk değil.
Emin misin? Of.
Şöyle düşün, fındık tarlasındasın. Fındık tarlasında dar bir patikadan yürüyerek fındık topluyorsun.
Fındık tarlasında kendime oyun yapmış.
Oğlum veriyor lan hissi. Az önce o hani atlamayla yaptığım hissin aynısı. Basınca gırç diye ses çıkıyor Burak.
Ay galiba yürüyemeyeceğim.
Yaparsın.
Allah'ım taksi küçücük duruyor aşağıda. Hiç oyun gibi durmuyor.
<laughs> Cidden en zoru buymuş.
Bir gerginlik var mı şu an?
Ya ellerim titriyor.
Yavaş.
Oğlum neymiş lan bu? <laughs> Çok iyi oğlum.
Çok korkuyorum. Bak gerçekten sırılsıklamım şu an. Şu an bayılamam da. Bayılmaktan da korkuyorum. Bayılırsam düşerim.
Bayılırsan düşersin. Bayılmaman lazım.
Sus.
Helal olsun.
<laughs> Titriyorum. Ben aşağı bakıyorum bayağı şu an yani.
Evet.
<laughs>
Kızım baya bu arada mesafe kat ettin ya. Şaka yapmıyorum.
Evet hissediyorum ama bana çok kötü şeylere mal oldu.
Ah.
İyi miyiz?
Ya iyiyim ama ilerleyemiyorum. <laughs> Yan yan gitmeye çalışsam.
Ha, yan yan.
<laughs> Böyle daha kötü.
Yere baktıkça
Evet, yere baktıkça bacaklarım da titremeye başlıyor.
daha sıkıntı yaşıyorsun değil mi?
<laughs> Çok kötü ya. Havaya da bakamıyorum. Havaya bakınca da dengemi kaybediyorum.
Şu an gerginlik seviyen 10 üzerinden kaç ya da korku seviyen?
9,5 falan. Yani
Aşağı bakmadan ilerledim. Ay düşeceğim.
Evet, evet. Aman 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 aman.
Kesinlikle düşeceğim. <laughs> Çok zor. Avuç içlerim sırılsıklam.
Helal. Helal. Aşağı bak şimdi. Helal.
<laughs> Çok zevkli lan.
Titriyorsun, tamam dur.
Atlayayım mı kanka?
Bir noktada artık en sona atlayacaksın.
Geri doğru atlayayım mı? Arkamda kimse yok değil mi?
Yok yok, arkası bayağı serbest.
Oğlum çıldırıyorum şu an ya. Geri, geri doğru atlamak şu an benim için inanılmaz imkansız saçma bir şey, anladın mı?
Daha yer var sanırım. <laughs>
İyi misin?
Kalp atışlarım çok hızlı.
bu nerede bitiyor ve nerede düşüyorum ben? Oo.
Şu
<laughs>
an sonuna geldin. Güzel. Aman aman. Aman. Güzel dengede durduk. 3 adımlık falan yer var yani. Bayağı bir yolun var. Bayağı büyük bir adım atabilirsin yani ileriye doğru.
Bayağı büyük bir adım asla atamam.
Niye?
Zaten düşüyorum galiba, düşüyorum. Ay düşüyorum, ayağım kaydı. Ay çok kötüydü bu. Bu çok kötüydü. Ve hiç hareket etmemiştim.
Yani tabii şimdi buraya kadar çıktık. Sana bırakıyorum. Abi çok etkilenirim, sıkıntı yaşarım diyorsan tabii ki atlama.
Tamam.
Bir anda bitsin abi.
Ben direkt bir adım atıp bitireceğim, tamam mı? Of çok zorlandım gerçekten, her yerim ağrıyor.
Tamam.
Atlıyorum.
Atla.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Ay aşağı bakmak daha kötü. <laughs> Aa.
Geçmiş olsun.
<laughs> Hiç iyi değilim şu an.
Ya hiç düşünmeden abi. Ne olacaksa olsun deyip
Değil mi? Bir anda soğuk suya girmiş gibi bir anda.
gibi. Bravo.
Aynen.
Çok güzel benzetmeydi. At yere dayan da.
Eyvah. <laughs> Ya şu an herhalde direkt tabutun içine girdim. Evet, aydınlandım direkt.
<laughs>
Ben çok terledim bu arada. Yani artık <laughs> hocam <laughs> hani ilk defa götümden soluduğum bir <laughs> tepkikolik bölüm oldu yani bu kadar.
Çıkar çıkar tamam. Çıkarabilirsin. Kapıyı kapatın abi.
Çok fena abi, bu neymiş ya? Çok korktum, gerçekten korktum oğlum. Ben hiç beklemiyordum.
Çıkar gözlüğü çıkar. Çıkar gözlüğü.
Bu çok kötüydü.
Çok kötü bir şey.
Şu an var ya sırılsıklamım. Ensem, saçlarım, avuç içlerim.
Hı. Tut bakayım, titriyor mu?
Bu çok kötüydü. Bu çok kötüydü gerçekten. Şunu beni kaldırır mısın?
Kanka.
<laughs> Çok kötü, çok havasız burası.
İçeyim misin su?
Çok kötü oldum ya.
Şu kadarcık bir yükseklik bile hakikaten çok fark ediyor ya. Yani <laughs> çok gerçekçi, evet.
Çok gerçekçilik kattı değil mi mesela şu anda yani gerçekten.
Ya belim falan hani dengede kalmak için buralarım falan ağrıdı böyle hep. Ayaklarım kastı.
Bir çok özür dilerim ama bir arkanı dönebilir misin abi ya? Hakikaten nasıl terlediğini de insanlar görsün yani.
<laughs>
Şaka falan zannediyor olabilirler.
Görsünler çok terleyen biriyim.
Evet, stresten, o korkudan hakikaten terliyorsunuz yani.
<laughs> Çok terletiyor, evet.
Ben onu buradan görebiliyorum.
Ya tırmanırken de öyle, burada da öyle aslında. Çünkü kasıyorsun kendini bir şekilde. Hani dengede kalmaya çalışıyorsun. Bayağı zorluyor açıkçası.
En sıkıntılısıydı.
Maksimum. Aynen. Nirvana'sı bu işin artık burası yani. Bu saatten sonra yine korkarım. <laughs> Yüksek ihtimal. Ama artık 5 değil hadi 7. kattan <laughs> korkarım belki.
Yani şöyle, evet. 2 kat yukarıya çıkardık seni diyebiliriz belki yani.
Denemem lazım. Aynen yani. Bir yardım oldu en azından. Ama deneyimlerken bayağı zorlandım. Çok zor bir şeydi yani.
Önce kapalı bir alanda olduğum için daha rahattım. Yani asansörün içinde olduğum için ama o ilk adımı atmak çok zordu yani. O tahtanın üstüne ilk adım atmak.
Evet.
Sonra ufak ufak iyi hissettiğimi anladım. Ve ben ikidir aynı hataya düşüyorum. Yere çökeceğim için yere bakarak oturuyorum ama görüyorum yani.
Evet. Ve yere yaklaşıyorsun gittikçe. Onu görmek tabii kanın çekildi.
Evet, ve damarlarım, kanım çekildi yani. Evet. <laughs> Çok kötü bir icat.
Ne oldu? Fındık tarlası işe yaramadı bu sefer.
<laughs> Efendim?
Fındık tarlası işe yaramadı bu sefer.
Yok. Bu kadar yüksek değil. <laughs>
<laughs>
Bastım şeye, gırç diye ses çıktı.
Ha.
Beynim dedi ki bu gerçek.
O gerçekçilik hissini iyi yapmışlar.
<laughs> Evet ve ben de hiç şey yapmadım, bozmadım, saçma bu şeylere basmadım.
Başka arkadaşlar da çıkardık.
E tabi.
İşte onların fobi seviyesi çok daha yüksekti sana göre.
Değil ulan değil, bu VR diye böyle.
Senin kanka
Ben de yapamam bunları. <laughs> Yani üstüne gidiyorum, anladın mı?
şu an nasılsın peki? Bir Hala daha bir
Şu an güvendeyim. <laughs> O yüzden rahatım. Yani rahatladım ama spor yaptıktan sonra da olur ya böyle bir süre daha hani terlemeye devam edersin, işte o kasların falan hızlı çalışmaya devam eder.
ayaklarım yere basıyor.
Aynı mantık hala daha işte yavaş yavaş geçiyor.
Hı hı. Evet.
Çok kötüydü ama artık balkon falan yani bunun yanında hiçbir şey. Ben çıkarım balkona, hatta aşağıda bakarım yani.
Gerçekten.
Gerçekten şu an böyle çıkıp buradan dışarı bakabilirim yani. O kadar şeyim, çok kötüydü.
Tamam, bir çekimden sonra bir deneyeceğiz bakalım, bir test yapacağız.
<laughs> Hadi deneyelim.
Mesela önceki çektiğimiz kişilerde bir pozitif etkisi oldu. Hakikaten balkona daha rahat çıktılar vesaire.
Bende de oldu ama bakalım.
Merhaba arkadaşlar. Çekimden sonra ilk defa direkt aşağıya bakacağım. Bakalım daha mı iyi oldum, daha mı kötü oldum? Evet. <laughs> Galiba değişen bir şey yok. Hala aynı. Bir şey değişmemiş ben de maalesef.
Benim için inanılmaz bir deneyimdi. Çekimden sonra biraz daha rahatladığımı gördüm. Yani artık aşağı bakarken daha az tedirgin oluyorum. Çünkü kafamda hep şu var. Hiçbir şey o tahtadan daha korkunç ve daha yüksek olamaz. Sanırım biraz beni rahatlatıyor bu. En azından güvende olduğumu biliyorum ve ayaklarımın yere sağlam bastığını.
Bölümümüzün yavaş yavaş sonuna geldik Ceyda. Çok teşekkür ederim. Çok zorladıysak kusura bakma ama çok keyifliydi.
İyiyim.
Son olarak da buradan senden bir kapanış konuşması rica ediyorum. Biliyorsun biz YouTuber'ların bir kapanış konuşması vardır.
Tepkikolik kanalını takip etmeyi unutmayın. Şu çan var, ona basın.
<laughs>
<laughs> Her şeyi bildirimi alın. Beğeni atmayı da unutmayın. Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz. Alkışlarla bitiriyoruz. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.